Muteleyelim. Kişi başı ne düşüyorsa verelim yani. Ya da ben vereyim, sıkıntı yok.
seksen C C açık mı? Kanski. Açıksa bir yaz.
Evet, atınca.
Tamam. Şu an şeyi dolu değil mi? Cooldown'u geldi. Tamam, güzel. Durat var merkezde. İnşallah vardır.
Var var, sıkıntı yok.
Dur ben bas konuştuğum bir sesimi çıkartayım da. Sesim geliyor mu şu anda? Geliyor değil mi? Tamam, güzel. Abi sağlı sollu iki mage ayrılırsak T P mage'lerden çok güzel olur. Körünü kullanınca bize haber et. Küçülme keklerine bas. İn abi aşağıya. İn. İn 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 in. Önden gidiyorum. Sağlı geliyorsun. Sağlı açıl gel. Sağlı açıl gel. Sağlı açıl gel. Sağda bak. Sağda Akrositi'den var. Gördün mü? Birledim. Süperi düştü. Süper üstü malisi düştü. Tamam, bırak sağlı. Açık gel. Açık gel. Açık gel. Açık gel. Bizi ters tarafa kal alabilen var mı? Ters tarafa kal alabilen var mı? Geldin hemen. Geldin hemen buraya. Birliği gördün. Birliğinin paraziti düştü. Parazit üstü malisi düştü. Tekle şu adamı. Tekle. Aldım on kanı. Aldım on kanı. Kürden. Kürden. seksen C C'yi yapıştır. seksen C C yapıştır. Birli, süperli, süper üstü malisi düştü. Tekle. Tekle o adamı. Düşsün artık bu adam. Paraziti tekrar düştü. Kürüstü. Kürüstü. Çok güzel. Sağla açılıyorsun. Önümdeki okçuyu gördün. Okçunun malisi düştü. Adamsın.
Beni çeksenize kanka.
Mono, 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 mono al. Mono alıyorsun. Yani bir tane, bir tane mage'im lütfen küçülme topuyla bizden aykırı oynasın. Onun al. Onun al. Artı A C'ni al. Gel. Gel. Mono'ya doğru geliyorsun. Bir tane mage'im sol tarafta terste kalsın.
Bende kal yok ama.
Bekliyorsun. Gel. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Sağlı benden geniş alıyorsun. Bekliyorsun. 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 İşlerine sabı verdim. Deva arasına. Deva arasına sabı verdim. Sağlı benle, sağlı benle küçülerek geliyorsun. Sol tarafa bir anda döndün. Sol tarafa bir anda döndün. Birli küçülmüşü gördün. Birli küçülmüşün paraziti düştü.
Yok.
Saplarını verdim. Hemen kal. Hemen kal al ters tarafa. Hemen kal al. Aldım on kanı. Aldım on kanı ters tarafa. Kürünü dön. Hemen Priest'e döndüm. Priest'in paraziti düştü. Parazit üstü malisi düştü. Tekle hemen şu Priest'e. Aldım on kanı. Aldım on kanı. Mana çekmeleri geldi. Mana çekmeleri geldi. Hemen şu okçuya dön.
Kanka kim alıyor çocuğu ya?
Kanka niye bizi ters tarafa kalalamadı kimse?
Magelerden bir tanesi şu P T olayına biraz Ayıp olsun. Arka tarafta okçuları geliyor hani eee, kesiyorlar.
Kankacığım benim amacım şu. Adamlar üstümüze kal aldığı zaman bizim açıktan oynamamız lazım. Biz çok mage'iz.
Yok kanka o gerizekalı
Adamlar bizim üstümüze kal aldığı zaman tersten birinin kal, kal alması lazım. Benim sesim geliyor değil mi?
geliyor.
Ha. Yani adamlar üstümüze